Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubayazıt Ahmet Alkan bahçe arka tarafından buradan toplam 19 tane arsa satılıktır. Şöyle görüyorsunuz. Buradaki arsa mevki 19 tane satılıktır. Eğer satın almak isteyen direkt buraya gelip bakabilir. Şöyle görüyorsunuz. Buradan toplam 19 tane arsa var. Her bir arsa 426 karemetre, 435 karemetre, 425 karemetre, arsalar metrese göre değişiyor. Yani arada 10 metre, 5 metre oynuyor. Şöyle gördüğünüz gibi burada toplam 19 tane arsa var. Eğer almak isteyen direkt buraya gelebilir. Bakın her bir arsa böyle yan yana vardır. Eğer isterse yan yana da alabilirsiniz. İsteyen bir tane alabilir, isteyen iki tane ve isteyen toplam komple hepsi alabilir. Toplam 19 tane arsa var. Her bir arsa fiyatı 235 bindir. Eğer almak isteyen direkt buraya gelebilir. Şöyle görüyorsunuz. Buradaki mevkidir. Şöyle gördüğünüz gibi Ağrı Dağı güzel manzarası. Şöyle görüyorsunuz. Bu akşam biraz üstüne kar gelmiş. Maşallah gördüğünüz gibi güzel bir manzara. Ve şu tarafta yeni evler yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu evler yeni yapılıyor. Şurası, şu okulda Zafer Koyuncu Okulu. Şu görüyorsunuz ileri tarafından ve şu tarafta da yeni evler yeni yeni yapılıyor. Burası mevki olarak Ada Parsel girdiğiniz zaman Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi Ada 1073'e parsel 1, 2, 3, 4, 5 ve 19'a kadardır. Birden 19'a kadar parsel olarak girebilirsiniz. Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi Ada 1073'e parsel birden başlıyor 19'a kadardır. Eğer almak isteyen direkt buraya gelebilir. Bu arsalar dört köşelidir. Hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Direkt 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane, kaç tane alabiliyorsanız buradan hepsi yapışıktır. Alabilirsiniz. Şuraya görüyorsunuz iletişim numarası 0538 452 47 27. Almak isteyen direkt iletişim olarak arayabilirsiniz. İletişim tekrardan söylüyorum. 0538 452 47 27. Satılık 19 tane arsa yan yanadır. İsteyen bir tane, iki tane, üç tane alabilir. Hiçbir sorun sıkıntı yoktur.